Merhabalar, hepinize günaydınlar. Ordu'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Şimdi bu hormon işine ben fena sardım. İnşallah sonuçları güzel olur. Yani ümidim o yönde. Eşe, dosta, akrabaya, etrafa söyledim ki çevrenizde ne kadar ilginizi çeken, ne kadar faydalı, ne kadar verimli meyve, sebze ne varsa getirin. Beğendiğiniz ne kadar ağaç varsa getirin, hepsini köklendirelim. Artık hepsi mümkün diye söz verdim. Sağ olsunlar arkadaşlar getiriyorlar. Çok nadir türleri etrafta bulup getiriyorlar. Şimdi bilenler biliyordur.
Kolay gelsin hocam.
Eyvallah, sağ olasın. Bilenler biliyordur. Bu Japon akça ağacı diye kıymetli bir ağaç. Bütün ağaçlar kıymetli de bunun meraklıları çok daha peşinden gidiyor. Bu her mevsim kırmızı yapraklı olan bir ağaç. Çınara benziyor yapraklar ama değil. Bunun mevsime göre yaprak değiştiren türleri de var. Elimdeki sanıyorum her mevsim kırmızı yapraklı olacak. Şimdi bunu hem çelikleyeceğim hem de doku kültürü gibi bu çok daha ince yapraklı kısımlarından da değişik bir şey deneyeceğim. Yani oradan da köklenebileceğini bir yerde izlemiştim. Ben de denemek istiyorum. Kalın yerlerini çelikleme, bu ince yerlerini de biraz daha hassas bir şekilde yine hormonla batırarak kum ve perlit bunu hazırladım. Normal perlitin içine dere kumu koydum bu sefer. Kum ve perlitle bunu yetiştirmeye çalışacağım. Aralık ayındayız. Kaloriferin yanında oda ısısında olacağından gün be gün geliştiğini izlemeyi umuyorum. Siz de takipte kalın bakalım. Hadi şimdi başlayalım işimize. <clears throat> Önce çelik yapalım. Şöyle çok büyük yapmama gerek yok. Çünkü çok çelik almaya çalışıyorum. Şu bir. Yine alt tarafını yatay, üst tarafını düz. Şu iki. Yaprakları alıyoruz üstünden. Şöyle şuradan keselim. Şu da üçüncü çeliğim. Bu geri kalan incelerini, ince olanlarını şeyde deneyeceğim. Onu da yapraktan deneyeceğim. Yapraktan yaparken de şöyle fazlalık yapraklarını almamız gerekiyor. Bunda bir tane yaprak bıraksam yeter mesela. Ya da şöyle yapalım. Zaten dökülen de var. Seni de alayım.
Bu ikisi yeterli olacaktır. Gelelim sana. Yine bunları ayrı ayrı değerlendireceğim arkadaşlar. Şöyle. Hadi seni de koyayım. Siz şöyle durun. Evet, hormonumuzu. Hormon koymadan önce şuraya da bir iki şöyle açıklık yapayım. Evet. Bunlar tamam. Şunlar da bakalım, nasip kısmet. Şöyle. Hepsine temas edecek şekilde hormonu koydum. Yine biraz daha sallayayım. 5 saniye normalde bunun içinde duracağı süre. Ben biraz cimrilik ettim. Hani hepsini doldurmadım. Doldurabiliriz ama gerek yok. Zaten maksat şey olması. Bu hormonla 5 saniye temasta bulunması. Evet. Hepsi 5 saniye bulunmuştur. Şimdi buradan alacağız. Büyüklerini buna dikeceğim. Az alkolü uçsun. Şöyle. 3 tane ona, gerisini de buna dikeyim. Hatta sen de gel. Seni de buraya alayım. Sizi de şuraya alayım.
Belli mi olur ya, değil mi? Ol der, oluverir. Evet. Şimdi niye bekletiyorum? Alkolü uçsun diye. Buradakini de geri koyalım. Şunu az kapatalım. Hafif kokusu var. Hormonun ve alkolün. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi 4 tane delik deleyim. Hadi bakalım, bismillah. Sonra buna can suyu koyuyoruz. Sizi de alayım bakalım arkadaşlar buraya. Diplerine de bastırdım. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Bunlara can suyu koyacağım. Odamdaki kalorifere yakın bir yerde oda ısısını alarak büyüyecekler inşallah. Takipte kalın. Bunun sonraki aşamasını da iftiharla, gururla, aşkla, şevkle sizinle paylaşmayı istiyorum arkadaşlar inşallah. Şimdilik müsaade isteyeyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.